Olly yollarda yardım eder dostlarına. Olly yollarda el uzatır zorda kalanlara. Olly yollarda yardım eder dostlarına. Olly yollarda el uzatır zorda kalanlara.
Wow, wow. Uzay gemisi Olly. Wow. Çamaşır makinesinin çalışmasını seyretmeye bayılıyorum.
Evet, ben de şu ilginç davetlere gitmeye bayılıyorum. Biliyorsun bugün Bumpton Parkı'nda eğlence var. Oo, şimdiden sabırsızlanıyorum.
Pekala, şunları dışarı çıkaralım. Oo, olamaz.
Ne oldu?
Bu Stan'in goril kostümü. Davette giyecekti.
Artık yavru maymun kostümü olmuş. <laughs>
Ah, makinede yıkarken çekmiş olmalı.
Peki ben akşamki davette ne giyeceğim?
Ah, buldum. Yeni bir kıyafet hazırlamana yardımcı olabilirim.
Bu iyi fikir Olly ama malzememiz yok.
O zaman şehri şöyle bir dolaşıp bir şeyler bulabiliriz. Hemen gidelim.
Evet, şimdi çok önemli bir yangın söndürme denemesi seyredeceksiniz. Oh, sanırım bir sorun var.
Merhaba Royston. Yanında Stan'e uygun bir...
Ha, hayır, şimdi olmaz Olly. Çok önemli bir iş yapıyoruz.
Royston.
Aa! Oho! Aa, şimdi yeni bir hortum almamız gerekecek. Tabii patlak hortumu da çöpe atacağız.
Baksana Royston. Patlak hortumu biz alabilir miyiz?
Evet tabii. Nasıl olsa artık bizim işimize yaramıyor.
Teşekkür ederiz Royston.
Topladığımız bunca döküntüyle nasıl bir kostüm hazırlamayı düşünüyorsun Olly?
Ben davete ikimiz uzay gemisi ve uzay adamı olarak gideriz diye düşünmüştüm.
Aa, ciddi misin? Bu gerçekten harika bir fikir Olly.
Hadi bir an önce işe koyulalım. Bip bip.
İşte uzaylı kostümüm hazır. Nasıl olmuş?
Evet, hadi artık davete gidelim. Başlığına dikkat et. Ne de olsa uzay yolculuğuna çıkıyoruz. Uzay görevinde buluşmak için gidiyoruz ayın o parlak yüzüne. Uzay görevinde buluşmak için gidiyoruz ayın o parlak yüzüne.
İşte uzaydayız. Her yanımız yıldız. Bu yüzden çok heyecanlıyız.
Aa, dünyalılar, benim adım Robotron. Çaydanlık Nebulası'ndan buraya geliyorum. Bu da benim süper uzay gemim Ultra Kutucuk.
Lütfen bizi liderinize götürün.
<clears throat> Lider benim.
Öyle mi?
Pekala, ne istiyorsunuz?
Buraya dost olarak geldik. Dünyalıların davetine katılıp eğlenmek istiyoruz. <laughs> Bizi tanımadınız mı?
Olly? Stan? Ah, <laughs> İnanamıyorum. Hepimizi kandırdınız. Kostümleriniz çok inandırıcı.
Evet, bunlar gördüğüm en güzel kostümler ve hepsi Olly'nin sayesinde oldu.
Hadi hep birlikte eğlencenin tadını çıkaralım.
Olly yollarda yardım eder dostlarına. Olly yollarda el uzatır zorda kalanlara.
Uzay görevinde buluşmak için gidiyoruz ayın o parlak yüzüne. Uzay görevinde buluşmak için gidiyoruz ayın o parlak yüzüne. İşte uzaydayız. Her yanımız yıldız. Bu yüzden çok heyecanlıyız.